Türk Silahlı Kuvvetleri terörle mücadelede etkin ve kararlı operasyonlarına hız kesmeden devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı Irak'ın kuzeyinde on bir teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Bakanlığın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada "Güçlüyüz, kararlıyız. Irak'ın kuzeyine yirmi dokuz Ocak yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihleri arasında düzenlenen hava harekatları sonucunda Gara bölgesinde yedi ve Hakurk bölgesinde dört olmak üzere toplam on bir P K K'lı teröristin etkisiz hale getirildiği belirlendi. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz aziz vatanımız için terör örgütlerine yönelik önleyici ve yok edici tedbirler almaya devam ediyor ifadeleri kullanıldı. Suriye'nin kuzeyindeki Barış Pınarı bölgesinde ise huzur ve güvenlik ortamını bozmak için taciz ateşi açan dört P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. Bakanlık teröristlerin taciz ve saldırı girişimlerine misliyle karşılık vermeye devam edeceklerini vurguladı.